Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın özel bir şekilde tarif ettiği, bizlere ölüm anında bile tavsiyesini bırakmadığı bir konudan bahsedeceğiz. Müminin miracı olan namazdan bahsedeceğiz. Namazı hakkıyla ikame edebilen bir mümin olma vasfı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namazı şöyle tarif eder. Gözümün nuru namaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ki kendisi Allah'a şükreden bir kul olmayı en çok isteyenimiz. Ayşe annemiz Peygamber Efendimiz'i namaz kılarken ve ağlar vaziyette buldu. Kendisine şöyle sordu Hazreti Ayşe. Ya Resulallah, Allah senin gelmiş geçmiş bütün günahlarını affetmişken, seni peygamber olarak seçmişken, sana makamı Mahmud'u vereceğini vaat etmişken, sen neden kendini bu kadar heder ediyor? Niçin bu kadar kendini yoruyorsun? Diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan hepimize ibret verici bir cevap. Ey Ayşe, Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı?